İyi günler değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere havuçlu, üstü kremalı, tarçınlı muhteşem bir kek tarifiyle geldim. Sizleri daha çok bekletmeden hemen tarifine geçelim. dört adet yumurtamı hemen robotuma alıyorum. bir su bardağı şeker, su bardağı ölçüm iki yüz mililitredir. Hemen robotumun kapağını kapatıp şekerim eriyene kadar çırpıyorum. Bu kekimizde yağ yoktur. Yağsız bir kek olacak. Şekerim eriyene kadar çırptıktan sonra hemen robotumu kapatıp havuçlarımı ilave ediyorum. iki bardak rendelenmiş havucum var. Klasik bardaklarla bardak ölçüm iki yüz mililitredir. Havucumla da kısa bir süre çırptıktan sonra unumu ilave edeceğim. Hemen şimdi unumuzu ilave ediyoruz. Ee, unum iki bardak artı bir kaşıktır arkadaşlar. Bardak ölçüm yine iki yüz mililitredir. Ben büyük bardakla bir bardak olarak e, bir yerde e, toparlayıp koydum. Üzerine bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilin ilave edip tekrar çırpalım. Şöyle bir kenarını köşesini toparlayıp hemen cevizlerimizi ilave edelim. Bir bardak ceviz, iri kıyılmış ceviz. Siz isterseniz daha ince de kıyabilirsiniz ve yarım çay kaşığı tarçınımı ilave ettim. Bütün malzemeleri iyice karışana kadar bir iki dakika daha çırpıyoruz.
Benim kekim çırpıldı. Hemen borcamımı alıp sıvı yağ ile kenarını köşesini bir güzelce yağlıyoruz. Kıyılarını da güzelce yağlayalım ki arkadaşlar kekimiz çıkarırken daha rahat bir şekilde çıkartalım. Ben bu arada fırınımı alt üst yüz yetmiş derece fanlı ayarda ısıttım. Kek harcımızı tepsimize alıp hemen fırınımıza koyalım. Kıvamı böyle olacak arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde çırpıldı. Malzemesi de çok fazla yok. Az malzeme, malzemeli muhteşem bir kek oldu. Bizim evde çok sevilen bir kektir bu. Sık sık yaparız. Hemen şöyle üzerini düzeltip ısınmış olan fırınımıza koyalım. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Borcamda yaptığınız kektir, börektir ne olursa olsun fırınımızın bir alt kademesine koyarsak borcam geç ısındığı için alt kademesinde daha güzel sonuç alırız. Gördüğünüz gibi bir alt kademesine koyuyorum. Pişirmeye bırakıyorum ve bu arada hemen kremasını yapmaya geçelim. Ben tencereme klasik su bardaklarıyla üç su bardağı sütümü alıyorum. Su bardağı ölçüm iki yüz mililitredir. Hemen bir bardak şekerimi ilave ediyorum. bir buçuk kaşık nişasta, bir kaşık da yemek kaşığıyla unumu ilave ettim. Topaklanmaması için ocağın altını açmadan güzelce karıştırıyorum. Ocağın altını açıp koyulaşana kadar pişirelim. Pişene kadar da çırpmayı hiçbir şekilde bırakmayalım. Buraya kadar gelen siz değerli takipçilerim, tariflerimi beğeniyorsanız beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum bölümüne kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir bilginiz varsa bunu da benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Ben pişen kremamın içerisine hemen bir kaşık tereyağımı aldım. Gördüğünüz gibi muhteşem oldu. Akışkan, tam istediğim gibi bir krema. Tereyağımı erittim. Tereyağımı erittikten sonra bir paket vanilyamı ilave ediyorum. Vanilini de karıştırdıktan sonra ocağımızın altını kapatıyoruz. Sosumuzun ılınmasını bekleyeceğiz. Bu arada kekimiz de pişti. Fırından çıkardık. Kekimiz de biraz soğuduktan sonra ikisi de ılık olacak şekilde kremamızı kekimizin üzerine dökeceğiz. Ilınan kremamı kekimin üzerine alıyorum.
Misafirlerinize, beş çayınıza arkadaşlar. Elinizin altında bulunması gereken gerçekten muhteşem bir kek. Dolabınıza atın, haftalarca durabilecek bir kek tarifi. Kremasını da şöyle düzeltip ben üzeri için yarım bardak ceviz içi ayırmıştım. Hemen ceviz içi bu keke çok yakıştığı için bol cevizli yaptık. Hemen cevizimizi de üzerine bir güzel serpelim. Buzdolabına kaldırıp soğumasını bekleyelim. Beni nerelerden izliyorsunuz değerli takipçilerim, bana yazar mısınız? Hangi şehirlerden izlendiğimi çok merak ediyorum. Bana yazarsanız çok mutlu olurum. Gördüğünüz gibi benim kekim muhteşem oldu. Yapın, deneyin diyorum. Hemen kesip sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Tariflerimde kullandığım ölçülerimi videonun altındaki açıklama bölümüne birebir yazıyorum. Faydalanmak istediğinizde oradan bakıp yapabilirsiniz. Yapıp deneyen arkadaşlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Yapıp deneyen arkadaşlar benimle de paylaşırsalar çok mutlu olurum. Ben yavaş yavaş videomun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Rabbim bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bolluk bereket versin. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bildirim zilini açarsanız paylaştıklarımdan ilk önce siz haberdar olacaksınız. Hatta tariflerimi beğeniyorsanız sevdiklerinizle de sosyal medya üzerinden paylaşarak kanalımın büyümesi için bana destek olursanız çok mutlu olurum. Kekimin iç dokusunu da göstereyim. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olsun. Yeni yeni tariflerde buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın.